Bursa'da Bugün BTV stüdyolarında Siyasette Bugün programıyla tekrar karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz CHP Osmangazi Belediyesi Başkan Aday Adayı Erkan Aydın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sayın Aydın, öncelikle sizi Bursalılara tanıtmak isteriz.
Evet.
Siyasi kariyerinizle başlayalım isterseniz.
Evet, şimdi tabii ben kısaca kendimi tanıtayım. Öncelikle davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Ben Erkan Aydın, Orhaneli Serçeler Köyü'ndenim. 1974 doğumluyum. Hacettepe Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden mezun oldum. 16 yıldır da serbest eczacılık yapmaktayım. Şu ana kadar birçok STK ve akademik odalarda görev yaptım. En sonunda Orhaneli Keles Büyükorhan Harmancık Yardımlaşma ve Kültür Derneği'nin 5,5 yıl başkanlığı yaptım. Yaklaşık bir yıl önce görevden ayrıldım. Burada da siyasete başlamamız 3-4 ay zarfında, son 3-4 ay zarfında gelişti. Gelen teklif üzerine, teveccüh üzerine biz de değerlendirdik. Ailemizle, eşimizle, arkadaşlarımızla bu işi bir kantara çıkardık. Ve dedik ki artık bizim de siyaset sahnesinde yer almamızda, klasik tabirle taşın altına elimizi koymamızda fayda var dedik. Ve Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altına girdik. Bugün de Osmangazi Belediye Başkan aday adayı olarak şu anda karşınızdayız.
2014'te Osmangazi'den aday adaylığınızı açıkladınız. Projeleriniz nelerdir? Osmangazi'nin son 5 yılı sizin için nasıl geçmiştir? Öncelikle nasıl?
Şimdi tabii biz Osmangazi'de şu ana kadar ön seçim olması kesinleşmeden önce de biz mahalleleri gezmeye başladık. Osmangazi'nin 136 mahallesi var. Bunların 18 tanesi dağ köyü, 10'a yakını ova köyü, diğerleri işte 100'e yakını da mahalle olarak. Biz bunun 77 tanesini bizzat gezdik. Dün akşam dahi 3 tane mahalleyi ziyarette bulunduk. Şimdi Osmangazi'de gittiğimizde tabii biz ön seçimle alakalı gidiyoruz ama burada sadece bizim CHP üyeleri, delegeleri değil, bunun yanında orada yaşayan mahalle sakinleri de katılıyor. Ve doğal olarak da Osmangazi Belediyesi ile ilgili, işte son 5 yılla ilgili bize hem serzenişlerini hem eksik gördüklerini ifade ediyorlar. Biz de bunlardan yola çıkarak Osmangazi'nin en büyük sıkıntısının bir defa demiryolu altı diye tabir ettiğimiz bölgelerde bir altyapı sıkıntısının, hisseli parsel sıkıntısının, işte kentsel dönüşüm, kaçak yapılaşma, yeşil alan azlığı, otopark sorunu, merkeze doğru geldiğimizde ulaşım sıkıntısı, bunların has safhaya ulaştığını görüyoruz. Tabii bizim de eğer nasip olur da 31 Mart sabahı seçimleri kazanırsak, tabii önce 9 Kasım'da aday olarak çıkmak koşuluyla, çünkü orada ona da kısaca bir değinmek isterim. 9 Kasım Cumartesi günü bizim Osmangazi ilçe örgütümüze kayıtlı 5300 üyemizin katılacağı, oy kullanacağı bir ön seçimimiz olacak. Bu ön seçimde 3 aday adayı arkadaşız. Buradan tabii ki Birinci olarak çıkar isek 30 Mart'la ilgili bu projelerimizi hayata geçirmeye imkanı, fırsatı yakalayacağız. O zaman bizim en önce konuya başlayacağımız bölgeler bu demiryolu altı diye tabir ettiğimiz mahalleler, bir de heykelüstü diye tabir ettiğimiz Alacahırka, Molla Fenari, Kuzgunluk, Kuştepe bu bölgeler. Çünkü bu iki bölgede gerçekten artık insanların yaşam standartlarını zorlayacak derecede sıkıntılar var. Burada bir Nilüfer'e geldiğinizde sıkıntılar belki bir hayvan barınağı, işte hayvan hakları, ama buraya geldiğinizde insanlar gerçekten evini her yaşta su basmasına nasıl engeller, işte altyapı sorunu nasıl çözülür? İki araba karşı karşıya geldiğinde, özellikle yukarıki mahallelerde söylüyorum, biri 5-600 metre geri gitmedi mi arabanın geçme imkanı olmayan yerler var. Aşağılara döndüğümüzde adamın tapusu var. Tapuda 10 tane ortak var. Hisseli parsel sorunu çok fazla. Birçok yerde de insanlar diyor ki biz ödeyelim. Devlete ödeyelim, belediyeye ödeyelim ama şu tapularımız bizim tek bir tapu haline dönüşsün. Çünkü bir yerde banka kredisi kullanmak isteseniz dahi hisseli tapuya kredi kullandırılmıyor. Gene diğer bir konu işte bu kentsel dönüşüm konusu. O da bir Doğan Bey TOKİ gibi olmasın istiyor herkes. Bu olsun, yapılsın ama 30 yıldır, 40 yıldır burada biz yaşıyorsak gene kentsel dönüşüm olduğunda en önce hak bizim olsun. Tabii ki satmak isteyen satsın, oturmak istemeyen gene gitsin başka yere. Yani öne çıkan sıkıntılar kısaca özetlemek gerekirse bu mahallelerde Osmangazi'de bunlar.
Peki bu sıkıntılar nasıl çözülecek? Hani gerçekten bunlar çok eski yerleşim yerleri baktığınızda ve hani sokaklar dar, hani araba geçmiyor hakikaten. Bir yangın olduğunda belki itfaiyenin girmesi çok zor alanlar.
Yani.
Nasıl çözeceksiniz bunları?
Şimdi özellikle bu üst taraflarda heykel üstündeki sıkıntılarda çözüm basit. Buralarda sizin bir kere yollar açmanız gerekiyor. Birçok yol hem çıkmaz sokak hem çok dik. Yağmurda, karda zaten taşıtla ulaşma imkanınız yok. Belli bir yerde bırakacaksınız arabayı, yürüyerek çıkacaksınız. Buralarda yolların altında ve üstünde kalan parselleri, binaları bir şekilde kamulaştırmanız gerekiyor. Ama burada önemli olan nokta bu kamulaştırmaları yaparken bir kere karşı tarafın, yani vatandaşın rızasını alıp, onayını alıp, helalleşip ondan sonra bu kamulaştırmayı yapmanız lazım. Aksi takdirde ben yaptım oldu, ben burayı yıkacağım. Karşı taraftakini mağdur ettikten sonra zaten belediyeciliğin, yerel yöneticiliğin anlamı yok. Burada ne için biz göreve talibiz? Vatandaşın mutluluğu için, vatandaşın huzuru için ve sıkıntısını gidermek için. O yüzden burada bizim altını önemli çizeceğimiz nokta vatandaşı mağdur etmeden onun da rızasını alarak işi yapmak.
Peki mesela Bursa'da ve Osmangazi'de en büyük sorunlardan biri hani kentsel dönüşüm dedik, çarpık yapılaşma dedik. Bunun tek çözümü bu mudur? Hani yıkmak, yıkıp yenisini yapmak ki bunu da gördük. TOKİ, Doğan Bey çok Bursa için kötü bir örnek oldu. Sizin ne gibi bir projeniz var? Kentsel dönüşüm sizce nasıl olmalı?
Şimdi aslına baktığınızda artık Bursa'da alan yok. Hani bir Bursa Ovası kadar daha alan olsa, gerçi o bölgelere ben asla yeşilin bitirilip konut olmasını istemem kendi şahsi görüşüm olarak, ama şimdi belli bir yerde tıkandı. İşte buraları 70'li 80'li yıllarda Osmangazi için söylüyorum. Emlakçıların elle çizdiği planlar. Bir gidiyorsunuz çıkmaz sokak. Sokaklar böyle S çizerek gidiyor. Yani bir emlakçıya bırakılırsa tabii ki sonucu böyle olur. Şimdi bunların kurtarılışı kentsel dönüşüm. Bu bir kere herkesin hemfikir olduğu bir nokta. Ama burada yaparken en önce biraz önce söylediğim vatandaşın rızasını almak. İkincisi, kimse böyle 27 katlı, 25 katlı özellikle şehir merkezinde konutlar görmek istemiyor. Sayın Başbakan da Bursa'ya geldiğinde kentsel dönüşüm Bursa'dan başlattı. 5+1 olsun dedi. Yani iktidar partisi yaptığı halde onların da yaklaşımı 5+1'i geçmesin şeklinde. Bir, buna dikkat etmek gerekiyor. İki, bunu yaparken deprem yönetmeliğine uygun. Şimdi oradaki yapıların birçoğu sağlıksız. Hiçbir şekilde zaten kaçak proje vesaire yok. Demiri, betonu ölçülmeden, biçilmeden yapılmış. Burada kentsel dönüşümle deprem yönetmeliğine uygun bir bina inşa ediyorsunuz. Üçüncü aya artık insanlar, hepimiz ne için yaşıyoruz? Daha yüksek standartlara, daha iyi koşullarda yaşamak için. İnsanlar otoparkı olmayan, çocuk parkı olmayan, yeşili olmayan, kent estetiğine uyum sağlamayan binalarda oturmak istemiyor. Neden Nilüfer bu kadar göç alıyor? Bu bölgelere göre daha iyi planlandığı için, yapılaşma daha iyi olduğu için, alanların müsait olduğu için. Yani kentsel dönüşümle bu üç ayağı da bir taşla üç kuş vurarak halledemeyiz mümkün. Bunun tabii ki en başta söylediğim kuralı da ranta yönelik olmaması lazım. Yani rantsal dönüşüm değil, gerçekten vatandaşın yararına olacak kentsel dönüşüm olması lazım. İnce ayrıntı burada. Yani Doğan Bey TOKİ'de olduğu gibi <clears throat> bir şeyde kentsel dönüşümde devlet sadece karı, rantı düşünmez. Vatandaşını düşünür. Hacı İlyas tarafına gidin. Orada çok güzel 4 katlı, 5 katlı Doğan Bey'in orada dönüşen yerler var. Cumbalı, otoparklı, önünde bahçesi olan. Keşke hepsi öyle olsaydı. O zaman da zaten <clears throat> şu anda iktidar partisinde şikayet ettiği gibi değil, herkesin çok hoşuna giden bir proje olurdu orası.
Peki hani kentsel dönüşümün en büyük amaçlarından biri deprem aslında ve Bursa'da deprem bölgesi. Sizce kentsel dönüşüm nereden başlamalı? Hani Osmangazi'de biz biliyoruz, Osmangazi Belediyesi bir yerde başlattı. Sizce doğru seçim mi ya da sizin için neresi olmalıydı?
Şimdi <clears throat> Bursa'nın zaten sadece Osmangazi değil, Yıldırım'da kattığımızda %70'i 80'i zaten hem kaçak hem deprem yönetmeliğine uygun değil. Her yerinden başlayabilirsiniz. İlla şuradan diye bir şey yok. Yeter ki siz oradaki projeyi, kaynağı Buradaki insanlar, yaşayan insanların bu inşaat süresince mağdur olmayacağı konut rezerv alanlarını ayarlayın. Onda her yerden aynı anda da başlayabiliyorsanız ki çok iyi olur ama tabi bu da kaynak ve imkan meselesi. Dolayısıyla illa burası olacak, şurası olacak diye bir şey yok. Her yerinden başlayabilirsiniz.
Peki Osmangazi'nin en büyük sorunlarından biri de ulaşım. Hani kent içinde çok yoğun bir trafik oluyor.
Evet.
Hani söylediğiniz gibi insanlar daha çok Nilüfer'de yaşamayı tercih ediyorlar ama iş yerleri genelde Osmangazi'de. Böyle bir trafik yoğunluğu oluyor. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? T1 hattı var, dolmuşların bir sıkıntısı var. Osmangazi aslında çok sıkıntılı bir bölge. Ne düşünüyorsunuz? Ne gibi projeler düşünüyorsunuz?
Evet. Şimdi baktığımızda aslında T1 gerçekten güzel bir proje. Artık çağdaş kentlerin hepsinde olan bir proje. Ama şu mevcut haliyle bir bakıyoruz ki benim iş yerimin de hemen önünden geçiyor bu T1. Önde tramvay, arkada dolmuş, onun arkasında otobüs, onun arkasında vatandaşın özel taksisi, hep beraber heykele çıkıyorlar arka arkaya. Bir tanesinin ilerleme şansı yok. Çünkü tramvay da aynı yoldan gidiyor. Ayrı bir izole edilmiş yeri yok. Ne oldu? Ben yürüyerek 10 dakikada çıktığım yeri T1 ile yarım saatte gidiyorum. Şimdi bir kere zaman kaybı. İkincisi, bakıyorsunuz dolmuşta bir kişi, arabada bir kişi, otobüste 5 kişi, tramvayda 10 kişi. Aslında belki bir tane vasıtanın yapacağı işi 5 tane araç hep beraber trafiği kitleye kitleye çıkmaya çalışıyor heykele. Şimdi bir kere burada en büyük şey, sıkıntı <clears throat> vatandaşın bu konudaki eğitim eksikliğini gidermek. Yani dünyada çağdaş kentlerde en mesela 3 kilometreye kadar ulaşım aracı ayaklardır. Yaya olarak gidersiniz. Ondan sonra toplu taşıma araçlarını kullanmanız gerekiyor. Bugün internette ya da işte gazetelerde zaman zaman görüyoruz. İngiltere Başbakanı metroya binmiş, elinde çantası işe gidebiliyor. Şimdi böyle bir şey bizde olsa herhalde ortalık ayağa kalkar. <clears throat> Burada iş adamı, holding sahibi, şu sahibi New York'ta denk geliyorsunuz. Adam hiç gocunmadan biniyor, metroda gidiyor. Burada bir gelse manşet olur, ertesi gün haber değer olur. Vay metroya bindi, otobüse bindi olur. Şimdi bu algıları kırmak gerekiyor. Siz bunu kırmadıktan sonra her tarafı T1 yapın. Her tarafı işte Bursaray yapın. Kullanılmadıktan sonra bir esprisi yok. Bugün sabah trafiğe çıkınca bir bakın. Sabahları işte batıdan doğuya doğru, akşamda doğudan batıya doğru araçların %80'inde tek kişi var. Şimdi bunu çözemeyiz. Her gün araç sayısı artıyor. Yollar sabit. Mevcut yollar zaten. Bir de T1 yapacağız, Bursaray yapacağız diye birer şeridi de daraltıyorsunuz. Yani burada algı yönetimini iyi yapmak lazım. Vatandaşı iyi eğitmek lazım. Tabii ki toplu taşıma araçlarını da mümkün mertebe çoğaltmak lazım. Bunun işte En güzel örneklerinden biri de Eskişehir'de. <clears throat> Büyükerşen Hoca çok güzel çözdü işi. Vatandaş da onun getirdiği vizyonla aynı paralelde gidiyor. Zaten işte işin esprisi burada. Siz bir vizyon getiriyorsunuz ama vatandaşa, halka, tabana bunu yayamıyorsanız o güdük kalıyor orada. Yani 5 dakikalık, 10 dakikalık yolu yarım saatte gittiği zaman tercih sebebi de olmuyor. Yani bunlar paralel gitmesi gereken konular.
Peki <clears throat> Osmangazi Belediyesi bilindiği üzere iktidar partisinin elinde. CHP bunun adına ne yapmak istiyor? Hani Osmangazi'yi iktidar partisinden almak adına ne gibi projeler var?
İşte bizim projelerimiz bayağı bir güzel, ilçe örgütümüzün de bir yıl önceden başladığı proje komisyonu oluşturdu. Burada çok değerli, birikimli hocaların, insanların olduğu, <clears throat> teknik insanların olduğu bir komisyonumuz var. Bu komisyon çok güzel projeler üretmiş. Ama tabii siz de takdir edersiniz ki daha seçime 5 ay var. Biz şimdi bunları paylaştığımızda bir bakıyorsunuz hemen kapılıyor, allanıp pullanıp kendi projesi gibi iktidar partisinin kaynakla bol çıkarılabiliyor. Biz o yüzden bunları daha aday adayken de özellikle pek girmiyoruz. Ama emin olun <clears throat> vatandaşı hareketlendirecek, heyecanlandıracak, Osmangazi'yi de eksikliğini gördüğümüz bizce vizyon eksikliğini getirecek projelerimiz var.
Biz teşekkür ediyoruz. Son eklemek istediğiniz bir şey varsa buyurun Osmangaziler için.
Biz çok teşekkür ederim öncelikle böyle bir fırsat verdiğiniz için. Ben diyorum ki Nilüfer'den sonra Osmangazi'de gülümsesin diyorum. O yüzden desteğinizi bizlerden esirgemeyin diyorum. İnşallah hepimiz için de hayırlısı olur diyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bir Siyasette Bugün programının daha sonuna geldik. Bir başka programda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.